Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşlerim, bizlerden son Gayetül İhtisar Şafi Fıkhı dersimizde havale konusunda kalmıştık. İnşallah bugünkü dersimizde de havale konusundan itibaren okuyacağız. Bismillah diyelim, okumaya başlayalım. Faslun bölüm ve şeraitul havaleti. Havalenin şartları erbaatu eşya, dört şeydir. Şimdi kardeşler, havale lügatte bir şeyin başka bir şeye intikal etmesi demektir. Şerri ıstılahta ise bunu bir örnekle açıklarsam daha iyi olur. Diyelim ki Ahmet'in Mehmet'e 1000 TL borcu var. Aynı zamanda Mustafa'nın da Ahmet'e 1000 TL borcu var. Bu durumda Ahmet hem alacaklı konumunda, yani Mustafa'dan alacağı var. Aynı zamanda borcu da var. Mehmet'e de 1000 TL borcu var. Eğer Ahmet Mehmet'e söylerse git benim 1000 TL olan alacağımı, 1000 TL olan o alacağım parayı Mustafa'dan al ve o para senin olsun. Yani git Mustafa ile muhatap ol. İşte bu durumda Ahmet Mehmet'i Mustafa'ya havale etmiş olur ve havale işlemi gerçekleşmiş olur. Fakat bunun bir takım şartları vardır. Bu şartlar yerine gelmezse havale yapılamaz. Ve şeraitul havaleti, havalenin şartları erbaatu 4 eşya şeydir. Birincisi ridel muhili. Muhil olan, yani havale eden kimsenin rızasının olması. Yani Ahmet'in rızasının olması gereklidir. Diyelim ki Mehmet Ahmet'e bunu teklif etse, işte Mustafa'nın sana 1000 TL vermesi gereken para var. Ben gideyim onunla muhatap olayım. O parayı ben alayım ve o para benim olsun. Bunu Mehmet eğer teklif ederse Ahmet'e, o havale edecek olan Ahmet'in rızasının olması gereklidir. Diyelim rızası olmasa, kabul etmese bu durumda havale yapılamaz. Bir diğeri ve kabulül muhtali, gönderilecek olan kimsenin kabul etmesi. Yani Mehmet'in kabul etmesi. Diyelim ki Ahmet Mehmet'e bunu teklif etse, Mehmet'in de bunu kabul etmesi gereklidir. Bir diğeri ve kevnul hakkı, hakkın olması, yani o borcun olması müstakirren, kesinleşmiş, fi zimmeti, zimmetinde. O borcun zimmetinde kesinleşmiş olması gereklidir. Yani Ahmet'in Mehmet'e olan borcu kesin rakamlarla, kesin bir ifadeyle belirli olmuş olmalıdır. Yani işin içerisinde bir muamma veya belirsizlik olursa yine havale yapılamaz. Kesinleşmiş olacak. Bir diğeri ve ittifakı uygun olması. Yani aynı olması. Ma o şey ki fi zimmetihil muhili. O havale eden kimsenin zimmetinde o borcun, havale eden o kimsenin zimmetinde o borcun uygun olması, aynı olması, yani bir de vel muhali aleyhi, bir de üzerine gönderilen kimsenin zimmetinde olan borç ile havale edecek kimsenin zimmetinde olan borcun aynı olması. Yani Ahmet'in Mehmet'e olan borcu ile Yani muhalin zimmetinde olan borç ile Mustafa'nın Ahmet'e olan borcunun aynı olması gereklidir. Yani 1000 TL ise 1000 TL, 2000 ise 2000. Her ikisinin de borcunun miktarı aynı olması gereklidir. Bir de fil cinsi. Cins hususunda da ittifaklı olacak. Yani aynı olacak. Mesela altınsa altın, gümüşse gümüş. Cins hususunda da o olan borcun aynı miktarda ve aynı cinste olması gerekir. Bir de ve nev'i çeşidinin de aynı olması gerekir. Bir diğeri vel hululi. Borcun başlama zamanının aynı olması gerekir. Bir de ve te'cilu erteleme zamanının. Başlama ve erteleme zamanının aynı olması gereklidir. Mesela kardeşler diyelim Ahmet'in Mehmet'e borcunu ödeme zamanı gelmiş ama henüz Mustafa'nın Ahmet'e borcunu ödeme zamanı gelmemiş. Bu durumda Ahmet Mehmet'i Mustafa'ya havale edemez. İkisinin de başlama zamanı gelmiş olması gereklidir. Vel hululi başlama zamanının aynı olması, ittifaklı olması veya ve tecilu veya erteleme zamanında aynı olması gereklidir. İşte ve tebra'u berat eder, beri olur biha onunla. Yani bu havale işlemiyle berat eder. Zimmetül muhili. Havale eden kimsenin zimmeti bu havale işlemiyle, yani Ahmet'in zimmetinde olan borç bu havale işlemiyle beri olmuş olur. Yani Ahmet işin içinden çıkar. Artık Mehmet'in muhatabı Mustafa'dır. Kardeşler buraya kadar yeterli olsun. İnşallah bir sonraki dersimizde de daman yani kefillik konusunu işleyeceğiz. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.